Kovulmuşandan Allah'a sığınırım. Bugün altı Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba. Hemen mahiyetindeki bir program. Şimdi de onun için onu seçelim dedik. Ölen bir insan için arkasından Kur'an okunmaya okutulur mu? Şimdi Sağkan bu Kur'an-ı Kerim'i bize öyle veyahut da böyle anlamamamız için Kur'an'ı abdestsiz okuyamazsın, dokunamazsın, göbekten aşağıda tutma, sen Arapçan yok, bir harfin kaç manası var, esbab-ı nüzulünü biliyor musun diye bir sürü bize önümüze engeller çıkardılar. Ama öldüğümüz zaman arkamızdan hemen birileri topluyor, buna Kur'an okuyalım, hatim indirelim, ıskatın devrini yapalım diye böyle bir acayip bir senaryo uygulanıyor. Şimdi Rabbimiz kitap Kur'an-ı Kerim'de atalar dinini terk edin diye Bakara suresi yüz yetmiş, Fussilet suresi, Lokman suresi, Maide suresi ayetlerinde bir sürü ayet var. Rabbimize indirilen Kur'an'a uyun diye o kadar da çok ayet var. Ama nedense bizler bu Kur'an'ı sakın okumadık, okutmadık. Ölünce de arkasından mevtalar için Kur'an okuma başladık. Bu esnaftan buna faydası var mı? Gelin şimdi Kur'an-ı Kerim'e soralım. Şimdi iyi bir insan için melekler mesela Nahl suresi otuz ikinci ayetine melekler günahlardan korulanların canlarını alırken selamünaleyküm, hadi cennete gidiyoruz derler. Şimdi böyle bir insan için şekilde hiçbir işlem yapmazsa bu ne kaybeder? Veya Nisa suresinin doksan yedinci ayetinde melekler kendilerine zulmedenler, yani yanlış yapanların canlarını alırken ne derler ki biz yerde zayıf bırakılmıştık. Melekler Allah'ın arzı geniş değil miydi? Siz de oraya hicret etseydiniz ya derler. Onların yeri cehennemdir. Ne kötü varış yeridir. Şimdi böyle bir Nisa doksan yedideki gibi, efendime söyleyeyim En'am doksan üçteki gibi, Enfal elli elli birdeki gibi, efendime söyleyeyim Mü'minun suresi doksan dokuz ve devamındaki gibi, Muhammed suresi yirmi yedide ayetler olduğu gibi ölen bir insan için biz ne yaparsak bu meftaya faydası olur. Ve kendimize soralım şimdi. Ne yaparsak Allah'ın kararı değişir veya öyle diyelim. Ölen bir insanlar cehennemdeyken, cehennemdeyken hiç bunlara mesela Mesela Fatır Suresinin otuz yedi gelmedi mi? Şimdi azabı datın. Yanlışta ısrar edenlerin hiçbir yardımcısı yok. Bunlar demiyorlar bize. Ya bize niye Fatiha okumadınız? Niye Yasin okumadınız? Ne arkamızdan Hatice yardımcısı yok. Bunlar demiyorlar bize. Ya bize niye Fatiha okumadınız? Niye Yasin okumadınız? Ne arkamızdan hatim indirmediniz? Iskat devir yapmadınız? Hayır hasenat yapmadınız? Mevlid okudunuz diye bir tek ayet var mı Kur'an-ı Kerim'de? Bak, En'am suresinin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizinci ayetlerinde bunlar hem okumazlar hem okutmazlar. Ateşin başına durdurulan ah ne olurdu dünya yeniden gönderilseydi de Rabbimizin ayetleri karşı yalanamasak müminler ortadakleri bir görsen. Bunları yeniden dünyaya gönderirsek yine men oldu şey, şeyleri yaparlar, yanlışları yaparlar. Bunlar gerçekten yalancıdırlar. Rabbimiz kitabı Kur'an-ı Kerim'de bize böyle bildiriyor. Şimdi bu bu kadardan kalmıyor. Şimdi Rabbimin dinine, şimdi hükmüne veyahut da otoritesine biz ortak koşmuş olmuyoruz mu? Şimdi Allah'ın koymadığı bir hükmü veyahut da kuralı veyahut da yasayı, sünnetullah biz koyarsak bu böyledir, buna böyle faydası olur dediğin zaman biz ne yapmış oluruz? Veyahut da Bakara suresi yüz yetmiş dört ve devamında ayetleri gizleyenler ona üç kuruş menfaat elde edenler için bunlar karınlarını ateş dolduruyor demiyor mu? Bu okuduğumuz ayetleri bize ne okumazlar, okutmazlar da sakın okutmadığımız ya da mesela Fatiha suresini okuyalım şimdi. Yani meftanın başına vardık, mezarlığa vardık veyahut da mezarlıkta okuduk. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Övgü her şeyin sahibi olan Allah'a aittir. Er-Rahmanir, iyilisi kiramı sınırsızdır. Maliki yevmiddin, hesap günü hakimidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kul olur, yine sana yardım. Bak şimdi bunu mefta söylüyoruz. Yalnız sana kul olur, yalnız senden yardım dileriz. İhtina sıratal müstakim. Bize doğru yolunu göster. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Nimet verdiklerin yolunu. Gayrı mağdubu aleyhim veleddâlin. Sapıkları dare düşmüşler yolunu değil dediğin zaman bunun meftaya ne var? Veyahut da mefta ile ilgili ne alakası var? Bana bir tek insan kalksın desin ki bunun faydası var diye. Ya arkadaşlar etmeyin, eylemeyin. Kur'an ölü kitabı değil. Hatta Yasin suresinin, Yasin suresinin altmış dokuz yetmişine ve me allemnehu şi're men yenbeği leh huve le zikru ve Kur'anun mübin liyunzire men kâne hayyen ve yefilkal alel kâfirin. Biz sana şiir öğretme, sana sana yakışmaz da. Bu apaçık Kur'an'dır. Diri olanları uyarmak için. Bak, diri olanları uyarmak için. E biz ne yaptık? Ya Rabbi öyle diyorsun ama böyle değil. Bu, sen dirileri okuya gönderdin, biz ölüleri okuyacağız demiş olmuyoruz mu? Veyahut da Hucurat Suresi'nin on altıncı ayetine bana dinizi mi öğretiyorsun? Ayetlerin sınıfına girmiş olmaz mıyız? Veyahut da Muhammed Suresi'nin on dördüncü ayetine Rabbinden bir belge, yani Allah'tan bir belge olan Kur'an üzerine olan kendisine kötü işleri güzel görünen ve hevesine uyan kimse gibi bir Olan Kur'an üzerine olan kimse kötü işleri güzel görünen ve hevesine uyan kimse gibidir demiyor mu? E bu ölüleri Kur'an okuduğun bu Rabbimizden hangi ayete dayandırıyoruz biz? Arkadaşlar be, etmeyin, eylemeyin. Yani şu Allah'ın kullarına Allah'ın mesajından tanıştıralım. Yani Kur'an maalesef ki maalesef öyle anlatıldığı gibi yani öyle kitabı değil. Öyle gibi dinledik. Hala müzik gibi yani işin nasıl diyeyim aksesuar mı diyelim. Yani nasıl diyeceğim de ben de bilmiyorum. Yani gelin Kur'an-ı Kerim'e göre bir hayat yaşayalım. Rabbim huzuruna vardığım zaman da Ya Rabbim ben zaten bugün bir gün Rabbim huzuruna hesap vereceğim diyenler gibi Hakka Suresi on sekiz ve devamında olanlardan olalım. Maalesef ki maalesef buralara geldik. Yani biz kendimizi Müslüman diyoruz ama Müslümanın Kur'an'da anlatılan tarifine hiçbir amelimiz maalesef uymuyor. Bu ölülere Kur'an okuduğumuz gibi. İşin ucunda menfaat var, çıkar var. Bir kere bizim hocalarımız, bizim hocalarımız Kur'an-ı Kerim'den bizi tanıştıracaklar. Bunlar da kendileri de bize örnek model olacaklar ama gel gelelim Kur'an-ı Kerim'e göre kendileri yaşamıyorlar bir kere. Yani işi memur veyahut da çıkar amaçlı oluyor. Çıkar amaçlı olunca bilinçlenirsek kullanılmayacağımızı düşünüyorum maalesef ki maalesef durumumuz bu diyelim. Haydi Kur'an'ı kendimize okuyalım. Kur'an-ı Kerim'e göre hayat yaşayalım. Yani bizi Yaradan'ın bize gönderdiği mesajı hayatımıza uygulayalım. Yani İslam dini üzere, Allah'ın Kur'an'da anlattığı din üzere olalım diyelim. Hepinize iyi akşamlar. İnşallah hayırlara vesile olur. Allah'a emanet olalım. İnşallah yeniden görüşmek umuduyla bu akşamki programımız deneme amaçlıydı. Yani kısadan kestim. Bununla ilgili de daha çok ayetler var. İnşallah bizler de bu sağkan kitabımız Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okuyup hayatımızı uygulayalım ve Rabbimin Kur'an'daki iyi insanlar sınıfına dahil olalım diyelim. İyi akşamlar herkese.